Beşiktaş İKAS Eyüpspor mücadelesinin devre arasında ilk kırk beş dakikanın ardından Reha Kapsal hocamızla birlikte değerlendirmelerimizi yapacağız şimdi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk siz de.
Çok teşekkür ediyoruz. E, Tammy Abraham'ın golüyle on dokuzuncu dakikada gol perdesini açtı Beşiktaş. Ardından yirmi dokuzuncu dakikada e, Mame Thiam'la Eyüpspor, İKAS Eyüpspor beraberliği yakaladı. E, ilk gol Tammy Abraham çok soğukkanlı bir şekilde aslında penaltı pozisyonunda topun başına geçti ve Beşiktaş'ın e, golünü attı. Orkun e, Robin Yalçın'ın müdahalesiyle birlikte yerde kalmıştı bu pozisyonda.
Evet.
İlk kırk beş dakikada, özellikle ilk yirmi dakikada aslında sanki Beşiktaş ön alan baskısını çok iyi yaptı ama sonrasında Eyüpspor biraz daha dengelemeye mi çalıştı? Nasıl değerlendirirsiniz kırk beş dakikayı?
Evet. Ya e, dediğiniz doğru, Beşiktaş yani daha dinamik bir e, bir yirmi dakika oynadı. E, özellikle o ön alan baskısına ben yani daha çok pres diyorum. Yani öne çıkmak etmek, rakibi out veya offside'ında işte öne çıkmak, pres, yani pres başka bir iş. Onun için e, özellikle bu yirmi dakikada çok doğru oynayan, çok hızlı, özellikle Rafa ile Rashica ile, yani daha çok hareketli, daha statik değil. Beşiktaş'ın o dört tane oynadığı maçta e, işte e, Avrupa maçlarındaki bir statik değil, daha mobil, hareketli, herkesin gezdiği, pozisyon birbirine alan yarattığı bir yirmi dakika seyrettik. Yani golün de neredeyse habercisiydi. O ara Abraham'ın ne kadar iyi bir transfer olduğunu gördük.
Evet.
Çünkü orada bağlantı oyunda e, Immobile'den daha iyi bir oyuncu. Yani Immobile'nin, Immobile'nin yapmadığı işleri yapıyor. Sırtı dönük oynuyor, rakibi götürüyor, alan açıyor. Aynı şekilde orada asist gibi e, baktığımızda çok doğru bir pas attı. Ondan sonra e, yani penaltı pozisyonunda. Genel yapı olarak Beşiktaş ondan sonraki süreçte de yine bir hastalığı çıktı. Geriye yaslanıyor, tekrar skoru korumak istiyor. Bu ara yeri geldiğinde çok geçiş yedi. Özellikle rakibin hızlı oyuncularına karşı önlem de alamadı.
Şimdi e, Muçi ile başlaması bekleniyordu aslında Beşiktaş'ın ama e, bir belinde ağrı hissettiği için Rashica değişikliğiyle oyuna direkt olarak başlamış oldu Solskjaer. E, bunun dışında yeni transferlerden Ndidi Orkun ikilisinin uyumu gün geçtikçe sizce nasıl bir hal alacak?
Evet. Ya Ndidi daha çok pres kırıcı, pres yapan dinamik bir oyuncu hepimizin bildiği gibi.
Evet.
Onun da şimdi altı numara pozisyonda oynuyor. sekiz baktığımızda pozisyonda e, yani Rafa'nın da oraya geldiğinde sekiz e, pozisyonu gibi geldiğinde oradaki o geçişleri daha doğru da yapması gerekir. Orada düzeni de sağlayamadığından çok gel git yaşadı. Yani esas orada tabii ki e, yani hem o şimdi hem e, Rafa hem de Ndidi arada baktığımızda Orkun Kökçü o bağ, bağlantıyı sekiz olarak da zaman zaman kuramadı. Bu Beşiktaş'ın oyununun yani saha içinde demlenmemesini, oyunun bir şekilde kontrol altına alamamasına neden oldu. Bundan sonraki süreçte ne oldu? Daha fazla önlem alamadı. yirminci dakikasını söylediğiniz gibi yirminci dakikadan sonra da Bu önlem alamadığı zaman hem pres hem karşı preste geçiş yemeye başladı. Kimle yaptılar genelde? Halil. Yani yeri geldiğinde şimdi üç ayaklarındayken üç dört üç veya üç dört iki bir gibi oynadı.
Evet.
E, Eyüpspor Beşiktaş'a bıraktığında beş dört bir gibi oynuyordu. Şimdi bu geçişleri Thiam'ın arkasında Draguş ve Halil'le yaptı. Baktığımızda aynı şekilde e, Kalakari sağ, sağ bek gibi o beşlinin kenar beki, solda da Serdar oynadı. Şimdi orta sahada da Yalçın'la Kerem Demirbay oynadı. İki tane solak oyuncu pasör bu geçişleri çok rahat sağladı.
Hı hı.
Kime sağladı genelde? Draguş, Halil ve Thiam'a, atletik oyunculara. Şimdi Beşiktaş'ın da genelde böyle en büyük sıkıntılı savunmada neresi?
Evet.
Sol kanadı. Emirhan Topçu'nun kanadı. Ve orayı çok fazla kullandılar. Çok ciddi kullanmaya başladılar. Hem orada da baktığımızda Felix de zaten kötü bir stoper. Yani Beşiktaş seviyesinde. Sol bekin yok. Yani oradan ciddi sıkıntılar olmaya başladı. Beşiktaş dörtlüsünde bir tane işte Gabriel Paulista var. Svensson'un kanadında işte Serdar Draguş yeri geldiğinde kullandı. Yani Beşiktaş çok enteresan. Yani e, kanadı olmayan bir kartal olabilir mi ya? Kanadı olan bir kartal, sembol uçacak, kanadı yok. Sağ bek Svensson yok. Sol bek Emirhan Topçu. Yani
Hatta Emirhan'ın fizik gücü de yetişemediği noktada kendini yere bırakıyor pozisyonu.
sol bek değil. Yani stoperde, stoperde çok ciddi defoları var. İyi niyetli olabilir ama çok ciddi pozisyon hatası, ağır oyuncu. Bir de dörtlü sol bek oynatıyorsunuz. E aldığınız zaten sol bek, yani o da kötü tribünde. E öne bakıyorsunuz ya Muçi de ya Muçi ya, ya, o, ya diyorum ya Benfica niye bıraktı ya?
Hafif bir sakatlığı varmış şurasındakinde.
Niye kiralık? Yani yirmi dört yaşındaki oyuncuyu niye bıraksın Benfica? Önde şimdi Muçi de oynasa, Muçi on numara pozisyonunda geldi geçen sene devre arası. Şimdi Rashica oynuyor. Rashica, Rashica çok formsuz. E, Joao Mario solda. Yani Joao Mario ilk on bir oyuncusu olmaz. Ara sıra oynar. Bana göre Beşiktaş kadrosunda hatta yer almaz. Çok kötü diye. Şimdi şöyle bir düşünceyle sağ bekin, sol bekin ve sağ ön, sol ön yok. Şimdi Abraham nasıl gol atacak ya Allah aşkına, bu adama yazık. Yani beş tane resmi maçta altı gol atmış. Şimdi Abraham gibi santrafor bulmuşsun. Bağlantı var. Sırtı dönük atıyorsunuz siz bana. Ben arkamı oynatıyorum.
Evet.
Ne, yani direkt Orkun Kökçü işte penaltı pozisyonunda o pası attı. Genelde de var. Ön alana çıkıyor, pres senkronize olamıyor, pres ağını kuramıyor. Yani arkasından Abraham'ın doğru bir pres anlayışı yok Beşiktaş'ta. E, pres yapamıyorsunuz. Rakip de çok rahat. Bir de e, yani e, rakibin özellikle pasla çıkmaya çalıştı. Bütün geçişleri öyle yaptı. Önlem alamıyorsunuz presiniz kırıldığınızda. E, bunları oyunculuğu üzerinden okumamak gerekir. Solskjaer ne yapıyor? Ya madem önde basıyorsan bu pres alınması gerek. Alamazsan karşıda Thiam, az önce söyledim. Thiam düşün santrafor. Arkasında Draguş, işte Antep'te hani tam Trabzon biliriz.
Hı hı.
Halil zaten atletik oyuncu. Üç tane açık alana çıkan oyuncu. Yani bu hızla Senin Felix'te, Gabriel Paulista, Svensson kısa alanda çabuktur. Hızlı değildir açık alanda. Emirhan Topçu, bunlara pozisyon yaratırsın. Final paslarını daha doğru atsalardı veya offside'de kalmasaydı Beşiktaş daha büyük sıkıntı yaşardı. Ya Beşiktaş takımı neye nasıl hücum edeceğiyle ilgili sıkıntısı var. Şimdi rakip beş dört bir. beş dört bir oynadığında hikayene beşli bir savunmayla oynuyorlar. Üst stoper sıkıştırıyor. Bunu niye? Geçen hafta dörtlü oynadı. Bunu da açalım Ceyda. Ondan sonra sen de e, yani çok yakından ligi takip ediyorsun. Şimdi geçen hafta o biliyorsun Umut Nayir Konyaspor'da iki tane kafa golü attı.
Evet.
Ondan sonra e, hatta az önce de orada da söyledin. Yani ona karşı Abraham'a karşı üçlü oynatmışlar diye Umut Nayir'e iki tane çok doğru da tespit yaptın. Onun için oynattılar. bir doksan küsur boyunda Umut Nayir iki tane gol atınca dörtlü yerine üçlüye geçtiğini çok doğru. Oradan da gol yemesinler, Abraham'ı tutsun üç kişi diye böyle bir strateji yapmış Selçuk Hoca. Doğru. E bu indiği zaman da top geçiş yapmış. E bununla ilgili sağ tarafa Rashica'yı şöyle beşli de düşün. Yani beş parmağımız gibi bir elimizin beş parmağı beşli var burada.
Hı hı.
Sağda Rashica, solda aç oyunu çizgiye sıkıştırmasınlar içeri. Joe Mario. E koy ortalarına da e, Santrafor şeyi Abraham, Tony Abraham'ı koy.
Abraham.
beşe üç kitle. Sahanın her yerinde bir kere geriye kalan iki fazlasın. Ya böyle hücum edersin. Yani Yani bir şey eleştirirken biliyorum ya çözümü de koymak gerekir. Solskjaer geldiğinden beri bir katkı sağlamadı. En basit böyle ikinci yarı ne olur ne eder skordan bağımsız söylüyorum. Beşiktaş ha Eyüp'ü yener mi? Yener. Ha, yenilebilir mi? Yenilebilir. Bu dengesizlik mi? Dengesizlik. Yani bu şey Rus ruleti gibi olmaz. Büyük takım böyle daha ligin ilk başında böyle dengesizlik olmaz. Eyüp her geldiğinde gol atabilir mi? Hızlı çıkışlarda atabilir.
Evet.
Beşiktaş atabilir mi? Atabilir. E şimdi biz o zaman yani Beşiktaş'ın kontrol edemediği bir büyük takım oyunu olmaz.
Ki e, Halil Akbunar üç defa defansın arkasına sarktı başarılı bir şekilde. Üçü de offside'a düştü ama o savunma arkasına sarkma durumunda e, gayet iyi aksiyon alıyor Eyüpspor.
Çok doğru söylüyorsun. Çok doğru söylüyorsun. Doğru, doğru. Bir de Eyüp'te özellikle tabii az önce de söyledim. Yani Göztepe altyapısından yetişti. İşte Kasımpaşa, Kasımpaşa diyorum pardon. Eyüpspor aldı.
Eyüpspor.
Aynı şekilde Kerem Demirbay'ı Galatasaray'dan. Şimdi ikisi de solak teknik oyuncu ama dinamik oyuncu değil.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş'a özellikle diyorum o geçişlerde baskı da yapamadıklarını bu iki tane sol ayaklı oyuncu bu topları kullanır. Yalçın'la Kerem nitekim kullandı.
Evet.
Bir de işin tuhafı topu yere, indik, yere indirdiğinde yani sayısal üstünlüğü de doğru kullanamıyor. Az önce onun için söyledim. Yani Tony Abraham merkezde kalsın üst stoperin ortasında. İki tane de çizgiye koy Rashica ile João Mario beşe üç. Orta sahada üç tane oyuncu var. Ndidi, Ee, Rafa Silva, Orkun Kökçü.
Rafa Silva, Orkun Kökçü.
E, rakipte iki tane oyuncu var. iki tane de temposu olmayan Kerem ve Yalçın var.
Evet.
Orada bile bir fazlalığı kullanamadı. Düşün Beşiktaş. Yeri geldiğinde de Abraham orada birinci destekleyecek oyuncu Rafa ve Orkun Kökçü'dür. sekiz numara ve on numara pozisyonda. Yani Beşiktaş neyi nasıl hücum edecek böyle bir beşli savunmaya, yani hiçbir düşüncesi e, yok yani benim gördüğüm. Hızlı oynuyor, istekli oynuyor, tribünler coşkulu, normal.
Evet.
Geçen maç üç yenmesine rağmen sıkıntılı, tribün tepki gösterdi vesaire. Yani o saha içinde bir dinamizm var ama o dinamizm sen de biliyorsun futbolda mutlaka akıl koymak gerekir.
Şimdi istatistiklere bakıyorum hocam şöyle bir hemen. Toplu oynama oranlarında Beşiktaş yüzde elli iki, Eyüpspor yüzde kırk sekiz. altı şutu var Beşiktaş'ın. İkisi isabetli, dördü isabetsiz. beş şutu var e, Eyüpspor'un. İkisi isabetli, ikisi isabetsiz. Engellenen şut sayılarında Eyüpspor'un bir engellenen şutu var. Rakip ceza sahasında topla buluşma sayıları Beşiktaş'ın on altı, e, Eyüpspor'un on. Bunu da ifade edeyim. altı kez korner kullandı Beşiktaş. Bir kez korner kullandı. Bunda da golü buldu. E, İKAS Eyüpspor.
Ya bir
Bu istatistikleri de paylaşmış olalım.
çok güzel söyledin. Bir kornerde gol, yerleşim hatası olur mu bu kadar ya?
Evet.
Ya bu kadar hani Beşiktaş takımı iç sahada bir sıfır öne geçmiş. Şimdi bu kadar böyle mesela ucuz da gol yememesi gerekir. Tabii ki Eyüpspor'u da tebrik etmek gerekir.
Hı hı.
Sonuçta onlar da orada bir emek veriyorlar. Duran topta tabii ki bir organizasyonlar da vardır vesaire.
Evet.
Zaten sekti, neyse atıldı gol. Ya Beşiktaş takımının yani zaten bireysel savunmaları, savunma dörtlüsünün kötü, bir de genel olarak da kötü. Ya be, benim benim düşüncem, ya duran toptan bir takım böyle çok gol yiyorsa o takım antrenör antrenörün böyle çok üzerinde durduğu, geliştirdiği falan bir takım olduğunu düşünmüyorum. Yani duran toptan böyle mesela e, çıkar vurur çok ekstra bir olay. Yani hem biliyorsun top sekti geldi direkt Thiam'a, e, ikinci yani o dönen topta gol attı Thiam.
Hı hı.
Yani yerleşim hatası var, topa gidiş hatası var. Yani çok yani Beşiktaş yediği gol. Yani iç sahada ilk resmi maçını oynuyorsun, bu sezonun ilk maçın ertelenmiş. Ya bu kadar bir sıfır öne geçiyorsun. Sancılı bir dönemde o golü koru- koruması gerek. Koruyamadı da. Yani Beş, Beşiktaş bir kere ya transfer yapıyorsun, bir bakıyorsun orta saha evet. Yani puzzle'ı oturtmaya çalışıyorsun. Ndidi daha iyi olacaktır. Orkun Kökçü daha iyi, Rafa. Şimdi omurgada aynı şekilde e, şey Abraham. Ama bakıyorsun bunun haricinde omurganda yani stoperin eksik, kenar beklerin, yani bir kere kenar önüne oyuncu arayacağına bir savunmada bir kere. Sen bir stoper almadan nasıl sezona başlarsın? Yani düşün. Seni sol sol bek alıyorsun, Jurasek soru işareti. Ya bunlar bir kere ya Beşiktaş'ın orta sahada bak hücuma da oyuncu alsa bile bu savunmayla deniliyor ya hani götür falan. Bu savunmayla götüremez. Ya savunma diye bir Net bir şey var. Üç parametresi. Bireysel savunmalar, grup savunmaları etkiler.
Evet.
Grup savunmaları da takım savunmasını. Beşiktaş hiç bireysel birebir savunma yapmayacak mı? Nitekim bu bugün yaptığı gibi net bir şekilde görüldü. Bir de tabii genelde e, yani atak yönlerine de baktığımızda değil mi?
Sizin az önce ifade ettiğiniz gibi Emirhan kanadından özellikle.
Tabii. Emirhan kanadından daha fazla. Yani normal. Bir de orayı efektif iyi kullandılar Ceyda. Yani orada kullanırsın, iyi kullandılar. Pozisyon almasını bilmiyor, etmiyor. Yani Emirhan yani yani Beşiktaş diyorum ya, ikinci yarı gol atabilir mi? Atabilir. Bak galip de gelebilir.
Tammy Abraham sahada olduğu sürece gol atabilir.
Tabii gol atabilir. Bak e, o Ndidi aynı şekilde Orkun Kökçü o, yani orada iş becerili bitirebilirler. Diğer oyuncularla bitirebilir. Burada sıkıntı yok bak. İkinci yarı farklı da kazanabilir. Ama bir anda mağlup da olabilir. Yani bu savunmayla hem pres yapmıyorsun, önlem almıyorsun. Yani yani önlem nedir? Topun kaptırıldığı yerde bu topu almak için bastın, basamadın, o presi alamadın değil mi, karşı presi?
Evet.
Diagonal bir şekilde koşarsın, tekrar bir pozisyon alırsın. Niçin? Pres tekrar başlatmak için. Şimdi sen o pres ağını kuramıyorsan pozisyon alman gerek diagonal olarak. Herkesin pozisyon alması gerek. Beşiktaş da onu almadığı zaman ne oluyor biliyor musun? Takım boyu da uzuyor.
Evet.
Yani stoperle Gabriel Paulista, Felix ve Abraham'ın arasında boyu da uzuyor. Bir de genişlemesine geniş alanlar bırakıyorsun. Hem takım boyu uzun hem de genişliğine yakalanıyorsun. E orada çok rahat da diyorsun ki bana ya Yalçın, Kerem kullanın rahat öndeki üç tane hızlı oyunculara, pozisyon bendeyim Beşiktaş olarak. Yani bunların devre arası Solskjaer'in bunları mutlaka çözüm getirmesi gerekir. Çünkü ikinci yarı dakikalar ilerledikçe sen de çok iyi biliyorsun, daha Beşiktaş risk alacak, daha öne çıkacak, daha açık alım, açık, açık alan verecek Eyüp'e. Eyüp'te de az önce de söyledik, sen de çok iyi biliyorsun. Thiam arkası düşün, Halil ve Draguş. Yani üç tane atletizm olan oyuncu.
Evet. Şimdi hocam biz genelde devre arası yayınlarında hep Solskjaer'in e, teknik adamların nasıl hamleler yapacağını ikinci yarıda konuşuruz. Ama şimdi yedek kulübesine bakıyorum Beşiktaş'ın. E, Solskjaer'in hamlesi ne olabilir diye sormak istiyorum size ama Tayyip Talha Sonuç, Emre Can Terzi, Ege Tıknaz, Hacı Ahmetoviç, e, Rashica zaten oyuna girdi.
Tebrik ederim şu kulübeden değil mi? He? Ne çıkar bu kulübeden?
Arroyo, Kartal Yılmaz, Necip Uysal, yeni transfer Taylan Bulut. Dün açıklandı, bugün yedek kulübesinde. Schalke'den.
Ya bak bu, bu, kad, bu kadroyu yani bu kadroyu normali e, yani bu kadro ligde var ya, ya düşme ve yani ben bu kadro dedim yani bench yedek kadrosu var ya Beşiktaş'ın, yani düşmeme oynar veya kurtarır falan öyle bir kadro.
Yedek kadrosu.
Ya alternatif yok. Yani kim oyuna girecek, edecek yani düşünebiliyor musun? Yani burada e, seyirciyi heyecanlaş, heyecanlandıracak, hayal kurduracak. Yani oyuncu yok burada ya. Beşiktaş böyle bir transfer olur mu? Ya tamam Orkun iyi oyuncu olabilir. Ver elli milyon euro Orkun'u al.
Evet.
Ya onun yerine önce üç tane oyuncu al. Bir kadronu güçlendir. Orkun tabii ki al. Ben de alınmasından yanaydım, iyi oyuncu ama sen yani böyle yani böyle saçma sapan transfer olmaz. Kulübeye bak ya. Yani Beşiktaş'ta kimi alacaksın şimdi? Gol lazım. Kimi alacaksın? Söyle.
Yani Rashica ilk on bir oynuyor işte Muçi sakatlandığından.
Bulamıyorum hocam. Evet.
Kimi alacaksın? Yani e, Arroyo'yu alacaksın değil mi?
Evet.
Yani düşün e, Kartal orta sahada pas yapar. Hacı Ahmetoviç hadi al orada falan. Yani onlar ondan sonra düşün. Stoperler var. Sol bek işte Emrecan. Yani hücumda ne çizgide oynayacak ne santrofor, işte Rafa oynuyor arkada ama ne böyle skoru belirleyecek oyuncu yok burada ya. Bir tane Arroyo var. Onu da sağ çizgide. O da ne olacağı, ne oynayacağı belli değil. Yani çıkar seni on kişi de bırakır ha belki bir şey yapar. Geldiğinden beri bir şey yaptı yok da yani bir o yani Beşiktaş kadrosunu kim mimarisini yapıyorsa tebrik etmek gerekir. Bu kadar kötü transfer dönemi geçirilmez. Ya yani işte üç tane oyuncuyla falan bu işler alıyorsun ama dönmez. Yani takımın eksiklerini almıyorsun sen savunmaya. Direkt öne fazla fazla oyuncular alıyorsun. Ya senin gol, evet gol atacaksın, edeceksin, evet futbol, evet gol oyunu hepimiz de biliyoruz. Tabii galip gelmen için gol atacaksın. Ama senin bir savunma bu dörtlüyle sen nasıl ya Gabriel Paulista haricinde bu üç tane oyuncu, bak ben net bir şekilde söyleyeyim, biz ikimiz gidelim maç seyredelim, e, scout ekibinde olalım. Ya Svensson'u, Emirhan Topçu'yu, Felix'i Beşiktaş'a yazar mıyız ya?
Evet.
Ya seyredelim, Anadolu takımda fark yaratmazlar. Maçta başlıyor.
Evet, maçta başlıyor hocam ikinci yarı. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınızı, değerlendirmeniz için.
<laughs> Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Maçın hemen ardından doksan artı bir programında Mustafa Çulcu hocamız, siz ve Erol Kaynar, Ender Bilgin yönetiminde.
Evet, evet. Gelebilirse Erol abi değil mi?
Evet, <laughs> Erol Kaynar'la birlikte yağmur da başladı.
Yağmur da yağıyor dışarıda. <laughs> Evet.
Sonrasında takım oyununda Cüneyt Şen ve konukları karşılaşmaların ardından değerlendirmelerde bulunacaklar.
Tabii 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 tabii.
Biz şimdi devre arası yayınımızı noktalıyoruz ve sözü Scoreboard için Koray Baloğlu ve Burak Kural'a bırakıyoruz.